Merhaba arkadaşlar. Manuelde yazmış olduğumuz testlerimizi otomasyona dökmeye devam ediyoruz. E, testlerimizde e, bazen e, bilgisayarımızın değişik ekipmanlarını da e, kullanmamız gerekebiliyor. Yani bilgisayarın klavyesini, mikrofonunu, kamerasını e, testlerimiz içerisine dahil etmemiz gerekebiliyor. Bunları yaparken değişik e, problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bunlardan özellikle sesli komut sistemi bugünlerde e, bütün web uygulamalarında, mobil uygulamalarda kullandığımız e, çok yaygın bir özellik. E, bu özellikle ne yapılıyor? İşte mesela Google sayfası üzerinden anlatalım. E, bir mikrofon ikonu var Search Box alanında. Bunu tıkladığımızda aramak istediğimiz nesneleri konuşarak uygulamaya e, Search Box alanına yazdırmış oluyoruz. E, buranın e, testiyle alakalı bu ses dosyalarını e, nasıl otomasyon içerisinde tanımlarız, e, nasıl bu testi gerçekleştiririz, onu hep beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle testimizi e, açarak e, adım adım hangi problemlerle karşılaşıyoruz görelim. Google sayfasına gittik. Bakın, mikrofona tıkladıktan sonra bir e, bize bir pencere açıldı ve izin istedi mikrofonu kullanmak için. Biz bu pencereyi e, kapatmak ve izin vermek için e, web sayfası üzerinde incele yapsak burada bu elementleri bulmamız mümkün değil. Çünkü bu sayfa, bu açılan pencere web sayfasına ait bir pencere değil. Bilgisayarımız bize, e, browser'ımız e, farklı bir e, bilgisayara ait alanın e, çalışacağı için oranın çalışması ile ilgili izin, izin istiyor. Dolayısıyla bu browser'ın göndermiş olduğu bu e, pencereyi biz browser üzerinden halletmemiz lazım. Bunu nasıl halledebiliriz? Bunu iki şekilde halledebiliriz. Birincisi manuel olarak browser'ımızın ayarlarına geliriz. Bu ayarlarda e, spesifik olarak hangi uygulama için bu izni veriyorsak buradan bunu tanımlayabiliriz. Veya e, bizim konumuz olan e, otomasyon içerisinde hangi browser'ı kullanıyorsak o browser'da bu e, izni tanımlayabiliriz. Browser'ımızı biz tabii TestNG Framework'ı kullanıyoruz. TestNG Framework'ün de driver class'ımız içerisinde tanımlıyoruz. Driver class'ımızda e, browser'ımız Chrome ise eğer e, burada bir ayarımız var. Bu ayarımızda bakın şu genel ayarımızı yoruma alıyorum ve e, Chrome driver'ımıza Chrome Options ayarlarından bir add argument ekliyoruz. Bu kod satırı bizim hem e, mikrofonumuzu hem de kameramızı kullanmamıza izin veriyor. Bunu açtıktan sonra tekrar e, kodumuza dönelim. E, öncelikle elimizde bir tane ses dosyamız var. Bu ses dosyamızı proje içerisinde e, bir alana kaydettik. Burada işte record W A V dosyası e, projemizin hemen altında e, bir alanda bulunuyor. Bu neden W A V dosyası? Çünkü birinci yöntemimiz bu dosyayı çalıştırmak için Java Sound Sample kütüphanesi. Hemen bu şey kodlarımızı aktif hale getirelim. Java Sound Sample kütüphanesi arkadaşlar, W A V uzantılı dosyalarla çalışıyor. Bu kütüphane sanki bir e, media player gibi ses dosyalarını e, açıyor ve çalışmasını sağlıyor. E, ne kullanıyor? İçerisinde işte clip diye bir sınıfı var. Bu clip sınıfı içerisinde ses dosyasının e, bir file dosyası olarak e, tanımlıyoruz. Bu file dosyasını get audio stream içerisinde e, ve clip start metoduyla çalıştırıyor. Stable olarak çalışıyor mu? Hemen bir uygulamasını görelim. Mercedes fiyat listesi. Evet, ses dosyamızı açtı ve e, arama gerçekleşti. E, birinci yöntemimiz buydu. İkinci yöntemimiz ne? Bunu hemen tekrar yorum satırımıza alalım. İkinci yöntemimizin yorumunu, genel yorumu spesifik yorumla ezelim. Ee, ikinci yöntemimizde arkadaşlar, bizim elimizde bir ses dosyası var. Ses dosyasını açmak için PowerShell kullanabiliriz. PowerShell'i önce bilgisayarımızda açarız. PowerShell'imize gönderdiğimiz bu dosya yoluyla, yani ses dosyasının yoluyla PowerShell vasıtasıyla ses dosyamızı açabiliriz. Peki PowerShell'i biz nasıl açacağız? Process Builder kullanacağız. Yine Java'nın Process Builder e, sınıfı e, bize e, sistem e, dosyalarıyla ilgili işlem yapmamıza izin veriyordu. Bakın, bu Process Builder sınıfının burada kullanmış olduğumuz beş metodlu bir e, objesi oluşturduk. Bu e, birinci parametrede PowerShell'imizin yolunu veriyoruz. İkinci parametre start process, buraya dokunmuyoruz. Üçüncü parametre file path, dokunmuyoruz. Dördüncü parametre string olarak tanımladık. Dosya yolumuzu yazıyoruz. Beşinci de yine wait. E, buraya da dokunmuyoruz. Bu kod bloğu bakalım e, sağlıklı şekilde çalışacak mı?
Mercedes fiyat listesi. Evet, çalıştı. Ee, problem yok. Şimdi çalıştırırken arkadaşlar gördüğünüz Media Player'ı oynattı. Yani bizim PowerShell'imiz default olarak ne ayarlıysa bilgisayarımızda Media Player olarak onu buldu. O, onun vasıtasıyla ses dosyamızı çalıştırdı. Ama biz e, şunu düşünebiliriz. Ya ben Media Player kullanmak istemiyorum veyahut da benim açacağım dosyayı bu program çalıştırıyor. Diğer program çalıştırmıyor. O zaman ne yapacağız? O zaman yine spesifik olarak hangi e, programı kullanacaksak Process Builder e, class'ı yine buna da izin veriyor. Yine iki parametreli bir e, obje oluşturduğumuzda bu Process Builder e, bakın birinci parametrede ben bilgisayarımda V L C diye bir media player kullanıyorum. V L C player'ın e, yolunu yazıyoruz. İkinci parametre olarak da yine ses dosyamızın yolunu yazıyoruz ve bunu e, V L C player kullanarak ses dosyamızı açabiliyoruz. Hemen bunun bir denemesini yapalım. Mercedes fiyat listesi. Evet, V L C açıldı ve e, yazdırma işlemi de başarıyla sonuçlandı. E, dördüncü bir yöntemimiz daha var. Bunları hemen tekrar e, yorum satırına aldık. Dördüncü kullanacağımız yöntem ise e, Robot Class kullanmak. Robot Class'ta biz şimdi biraz önce PowerShell kullanmıştık. E, Command Shell'de, yani Windows Run'la da e, Windows işletim sistemi kullanan arkadaşlar e, Robot Class vasıtasıyla da e, yine e, bilgisayar yolunu e, Command Shell üzerinden tanımlayarak da çalıştırabilir. Yalnız Robot Class e, artık işletim sisteminden mi kaynaklanıyor çok bilmiyorum ama e, çok stable olarak çalışmıyor. Burada da kodlar, kod bloğu e, farklı yerlerden de e, araştırıp e, Kodlar sağlıklı mı diye bakmama rağmen, yani kodlar sağlıklı olmasına rağmen stable olarak çalışmadı. Ee, ilk başta e, Command Shell ekranı işte e, robot class geliyor. Klavyemizde Windows ve R tuşlarına basıyor. Ee, burada bu bastığı tuşlardan elini kaldırıyor. Dolayısıyla Command Shell ekranı açılıyor. Burada bir string içerisinde tanımladığımız dosya yolunu e, to, to char array metoduyla bunu e, char'lara, yani her bir karakterini ayrı ayrı alacak şekilde parçalıyor. Bu karakterlerin e, birer key kodu var. Burada önce extend key code'la bunların key kodlarını çıkarıyor. Key kodları tanımlı mı tanımlı değil mi ona bakıyor. Tanımlı değilse eğer tuş bulunamadı diye mesaj veriyor. Tanımlıysa eğer bu key koda karşılık gelen harfi robot e, burada basarak e, klavye şeyde e, bu command shell alanında e, yazması gerekiyor. Ancak bu işlemi yapmıyor. E, bu işlemi yapmıyor. Yalnız e, şurada mesela bu basma alanını yoruma alarak e, o e, key kodların nasıl kodlar olduğunu bir göstereyim. Bu key kodlar ASCII table'daki ASCII kodlar değil arkadaşlar. E, özellikle e, küçük harflerle ilgili e, küçük harflerin kodları tamamen değişik ama büyük harflerin kodları sayısal olarak aynı ama yanında bir e, harf alanı oluşturmuşlar. Dolayısıyla bunlar spesifik özel kodlar. Bu bize ait şeyler. Dolayısıyla ses dosyası çalışmadı. Bakın, Command Shell ekranı açıldı. Yalnız şey girmedi. Ee, bizim ses dosyamızı girmedi. Hemen konsoldan bakın key kodları tek tek yazdırdık. Key kodlarda mesela C harfinin key kodu C harfinin key kodu altmış yedi C'ymiş. Ee, üst üste iki noktanın key kodu beş yüz on üç C'ymiş. İşte burada e, bütün key kodları hepsinin e, işte son üç harfim neydi? WAV dosyasıydı bu. Nokta WAV. Bakın noktanın key kodu, V'nin, A'nın ve e, V'nin key kodları e, burada var. Yalnız bunları yazdırmayı başaramıyor. Dolayısıyla robot class çok stable şekilde çalışmıyor. Şimdi e, bu konuyla ilgili söyleyeceğim bir diğer konu, eğer biz kodlarımızı bir A W S üzerinden veya Azure üzerinden bir cloud üzerinden çalıştırma durumumuz varsa bizim burada temel olan ne? Mikrofona ve e, mikrofona ulaşmak, seslerin bilgisayarımız tarafından dinlenmesi ve e, mikrofonun çalışıp e, bir e, uygulamayla entegre şekilde sağlıklı işleri yürüyüp yürümediğini kontrol ediyor. Dolayısıyla uzak bilgisayarlarda bu testleri çalıştırmamız mümkün olmayabilir veya farklı ayarlar gerekebilir.
E, bunların dışında anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.